Bir diğer güncel sorumuzla devam ediyoruz. Erkeklerin kendine bakması <laughs> yönünde bir soru. Erkek ağda yapar mı? Epilasyona gider mi? Kaşını aldırır mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu konu bundan 40-50 yıl önce kadınlarla ilgili tartışılıyordu.
Hı hı.
İşte kadınların ağda yapması uygun mu? Hem dini açıdan caiz mi? Hem de diğer açıdan gerekli mi, uygun mu tartışması bundan takriben 50-60 yıl önce. Artık konu oradan şeye geldi, erkeğe geldi. Bu neyi gösteriyor? Bu cinsiyetler arası sınırın artık flulaşmaya başladığını, kadınların erilleşirken erkeklerin de kadınsılaşmaya başladığını, erkeklerde eril enerjinin diplerde olduğunu, testosteronun ciddi anlamda azaldığını, buna karşılık erkeklerin o korumasından, kollayıcı tavrından, kadının arkasındaki o duruşundan mahrum olan kadınların da iş başa düştüğünden dolayı erilleşme zorunluluğu, testosteronlarının artma zorunluluğu, erkek vücudundaki kıllardan, tüylerden kurtulmaya çalışırken ağdayla, epilasyonla onu boşalttığı alanı doldurmaya çalışan kadın testosteronun etkisiyle tüyleniyor, kıllanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Klitorisi büyüyor, sesi kalınlaşıyor, kas kitlesi artıyor. Kas kitlesi arttığı zaman kas bir endokrin organdır. Bu testosteronun daha da fazla salgılanmasına sebebiyet veriyor. Sapla saman birbirine karışıyor. Tabii çocuklar bakıyorlar kim anne, kim baba, kim eril, kim dişil.
Nasıl model alacağız?
Ve oradaki o kafa karışıklığı, bir de ailevi huzursuzluklar, işte ensest, cinsel taciz falan da işin içerisine girdiğinde günümüzde artık Avrupa'dan bahsediyorum. Erkek eşcinselliği %8'e, kadın eşcinselliği %4'e çıkmış vaziyette.
Hı hı.
Yani bir şeye gidelim, 100 kişilik bir topluluğun kadın erkek karışık 6 tanesi eşcinsel.
Eşcinsel.
Çok yüksek bir oran ve hızla yayılmakta. Evlilik yaşını ilerletiyor, boşanmaları artırıyor, çocuk sahipliliği oranını düşürüyor. Şöyle bir soru akla gelir. Bütün bunların sebebi erkeklerin epilasyon yapması mı? <laughs> Evet, bütün bunların sebebi erkeklerin olması gerektiğinden daha bakımlı olması. Bir kere erkeğin ten hassasiyeti kadından 10 kat daha azdır.
Dayanıksız yani.
Ten hassasiyeti 10 kat daha azdır.
Anlamında mı diyorsun?
Bu ne demek? Yani erkeği kessem kanı akmaz.
Ah, hassas. Hı. Acı eşiği gibi düşündüm ben o şeyde.
Acı eşiği de kadına kıyasla çok daha yüksektir.
Hı hı.
Çünkü bedenine odaklı değildir.
Hı hı.
Erkek çocukları diyor kavga ederler falan, acımadı ki der.
Hı.
Kız çocuğu öyle değil, hemen ağlar.
Hı.
Şimdi erkeğin bedenine fazla odaklı olması onu naifleştirir, hassaslaştırır, kırılganlaştırır. Hayatın içerisindeki o dayanıklılığını, direncini ortadan kaldırır. İşte erkek gribi dediğimiz bir olgu var.
Hı hı.
Hani öyle bir caps vardı ya, denk gelmiştir. Adam yatıyor işte, ayılıyor, bayılıyor falan. İşte ambulans geliyor, ilk yardım işte falan, kadın endişeyle soruyor nesi var? Grip diyor. Ben de gribimi ayakta geçiriyorum diyor. Hanımefendi bu diyor erkek gribi diyor. İşte prenses erkekler grip olduklarında artık yatak döşek yatıyorlar. Kadın ayakta geçiriyor. Roller ne yaptı?
Değişik.
Değişti. Böyle. Dolayısıyla erkek
Ama kadın da o zaman ayakta geçirmeyi bırakacak. Yani her iki tarafta nasibine düşeni alacak.
bir taraf işte boşluk Erkek boşluğu bıraktığı zaman kadın mecburen o boşluğu doldurmak zorunda hissediyor.
Herkes kendini şey yapıyor. Boşluk. Evet.
Çünkü kadın aynı zamanda çocuklarına karşı da sorumluluk hissediyor. Genellikle bu alma verme dengesizliği kadının aleyhine gelişir. Çünkü kadın sadece kendini düşünmez. Annelik duygusuyla çocuğunu da düşünür.
Çocuğu.
Dolayısıyla erkeğin bıraktığı o boşluğu kendi hatırına değilse de çocuklarının hatırına doldurma zorunluluğu hisseder. O alana girer. Erkek de bakar ki güzel, tamam, bu nasıl olsa benim boşluğumu dolduruyor. Ben de kendi yarım kalmışlıklarımı tamamlayayım. Uzamış ergenliğimin keyfini çıkartayım der. Hele de dişil enerjisi yüksek bir erkekse, işte bedenine fazla odaklıysa, fazla süreç odaklıysa, fazla ilişki odaklıysa.
Hı.
Mesela ilişki odaklı erkek de çok iyi bir şey değildir. Hocam eşim diyor her akşam diyor çıkıyor arkadaşlarıyla birlikte oluyor diyor. Erkek adam öyle her akşam arkadaşıyla kakara kikiri muhabbet yapmaz. O kadınların işi. Ne yapıyorsunuz siz? Dedikodu yapıyorlar. Milleti çekiştiriyorlar. Kakara kikiri falan. Lan erkek adama yakışır mı bu? Ama adamlar erkek değil ki. Baksan hepsi ağdalı, hepsi manikürlü, hepsi pedikürlü, hepsi slim fit, skinny giymişler. Efendime söyleyeyim. Yani kokoş erkekler, prenses erkekler tabiri caizse. Öyle erkekten kimseye fayda gelmez. Erkek eril enerjisi düşük. Efendime söyleyeyim. Testosteronu azalmış, askerden kaçar. Baba olma, eş olma sorumluluğunu üzerine alamaz. Anasının paşası, babasının bir tanesi, ablasının canı ciğeridir. Ailesinden ayrışamamıştır. Zaten kendisine eş değil, bakım verecek, annenin yerini tutacak, ebeveynlik yapacak birisinin arayışı içerisindedir.
Ebeveyn.
Bizim kızcağızca gelin de sevinir işte zengin bir aileye, varlıklı bir aileye gelin gidiyorum diye. Halbuki o da ebeveyndir. Küçüklükten beri sorumluluk duygusuyla yetiştirilmiştir. Kendini ihmal eden, başkalarına daha fazla düşünen, mavi önlüklü, hani işçi ruhlu, tabiri köle ruhlu birisidir.
Hı.
Cem Karaca'nın dediği gibi rahmetli işçisin sen, işçi kal diyor ya. O hep işçi kalmaya mahkumdur. O evleniyorum zanneder ama aslında işe alınmıştır. Müstahdemdir. Ne demek müstahdem? İstihdam edilen kişi. İstihdam ediliyordur. Girdiği zamanda da zaten kendisinden hizmet beklenir, uyumlanma beklenir. Talepte bulunduğu zaman asi, isyankar olur.
Çoğu zaman da uyumlanır zaten.
Çoğu zaman da uyumlanır.
Yani menopoza kadar kadınlara baktığımızda aslında tencere kapak bir ilişki var, uyumlu bir ilişki var.
Aynen öyle. Tabii zaten kayınvalide ona bakarken hani gelin bakmıyor, işçi bakıyor, müstahdem bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kız istemiyorlar, kız istemeye gitmiyorlar. İş ve işçi bulma kurumunun insan kaynakları, yani bir kurumun insan kaynakları temsilcisi olarak işe alım için gidiyorlar.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, veren taraf da bunu biliyor zaten. Tamam diyor, kızımız diyor size çok iyi gelinlik yapar diyor. Eli ayaklıdır, bize hiç diyor laf getirmez diyor. Verdik gitti diyor. Dolayısıyla kurum değiştirmiş oluyor, tayin olmuş oluyor. Yastık değişiyor, kader değişmiyor.
Değişmiyor.
Babasının evinde de zaten annesine yamak, babasına çıraktı.
İstihdam ediliyor
Geldi kocasının evinde de yine o yamaklık, çıraklık durumu devam ediyor. Menopozda eğer uyanmazsa, kendine gelmezse doğurduğuna bu sefer şey yapmaya başlıyor.
Dişini geçirmeye başlıyor.
Hayır, doğduğuna hizmet etmeye. Menopozda eğer kendine gelmezse o testosteron etkisiyle uyanmazsa hala bu sefer saçını şeye süpürge ediyor.
Ha. Uyanmazsa diyorsun. Ya da hasta oluyor çoğunlukla.
Doğurduğuna ya da hasta oluyor.
Hı.
Evet, öyle. Acı son, üzücü bir durum tabiri caizse. Onun için bakımlı erkek, manikürlü, pedikürlü erkek, metroseksüel erkek, aynen dişil enerjisi yüksek, efemine erkektir.
Bakımlı erkekten uzak durun mu diyorsun yani? Ama bakımsız erkek de testosteronu yüksek erkektir diye de bir şey diyemeyiz yani.
Bakımsız erkekler testosteronu yüksek erkeklerdir. Hani bir pasaklılık, bir pespayelik yoksa.
Bir şey söyleyeceğim. Bakımsız olduğu halde o bahsettiğin profil kahveye de gidiyor ve çok sosyal. O adamla eril enerjisi yüksek adamlar mı?
Şimdi eril enerji yüksek adam tabii kahvedeki adamlar bizim <laughs> kardeşlerimizdir. Onlar <laughs> Valla kahvedeki adama kurban olsun onlar.
Okey miyiz yani kahvedeki amcalara?
O kafelerde dolaşan o metroseksüel tipler var ya, o bakımlı, manikürlü, pedikürlü.
<laughs> O da onların oğulları muhtemelen zaten.
Onlar onlara kurban olsun. Yani yarın bir gün mahallenin namusuna bir halel geldiğinde kahvedeki adam koşar. Vatanın, milletin başı sıkıştığında kahvedeki adam koşar. Ama kafedeki onlar da hiç cacık olmaz. Evden ırak. Büyük konuşmuş olmayayım da. Bizim de var çoluğumuz çocuğumuz.
<laughs> Ama ben bu konuda tamam koşar ama koca olur anlamına da gelmiyor bu konuyu.
Ya o başka kocalık misyonu.
O başka dinamikler yani.
O biraz evet babadan görmeyle, dededen görmeyle alakalı, anneden, aileden aldığı terbiyeyle alakalı bir şey.
Evet. Evet yani.
O kocalık olgunluğu, yetkinliği başka.
Ya daha böyle bütüncül bakmak lazım. Ya biz bunları söylüyoruz ama bu sadece böyle özelliklere sahip olandan uzak duralım ya da bu özelliklere sahip olana tutunalım diye bir şey demiyoruz.
Evet.
Yani genel çerçeveye bakmakta fayda var. Bunlar gösterge olabilir, işaret olabilir.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Bunlara tabii ki duyarsız kalmamalıyız.
Muhakkak, elbette. Evet.
Peki. Teşekkürler.
Eyvallah.
<laughs>